Seninki başladı yine.
Arkadaş yani bu nasıl bir zaaf ben anlamıyorum ya.
Gördüğü her kadına aşık olur mu ya bir insan? Şu an kafasında kızı çıplak hayal etmiyorsa ben de bir şey bilmiyorum.
Tövbe bismillah.
Özür dilerim.
Çıkın alın gidelim, ben daralmaya başladım bak.
Ya kırk yılın başı bir şey yapıyorum, bir eğleniyoruz. İki dakika müsaade eder misin?
Kendisi torbacılık yaptığı için ve gençlere musallat olduğu için Eşref Bey alın gelin dedi.
Tamam da ne yapacakmış lan Eşref Bey Tolga'yı?
Genelde böyle tipleri öldürüyoruz biz.
Seni yerim, seni yerim. Ha? Bir, iki, üç diye sıkıyor muyuz yoksa son iki, üç, dört yok.
Dört yok. Son, iki, üç. Demirci'nin kahvaltısı.
Çay ister misin?
Ya hadi gidelim o zaman.